Merhaba, selamlar sevgili YouTube. Sizlerle beraber Mafya üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu gizemli tarikatın son kapısını açma yerinde kalmıştık. Bakalım buranın şifresini bulabilecek miyiz? Şu etraftaki simgeleri, sembolleri inceleyeceğim birazcık. O şekilde açmaya çalışacağız kapıyı. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi dört bir yan, dört tane, sekiz tane sembol mü lazım bize? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir sürü sembol var. Hmm. Bunlar nasıl bir şey olabilir bize? Bir inceleyelim. Mor ışık. Şurada bir şu var. Bunun nasıl bir yararı olabilir bize? Başka etrafta bir şey var mı? Yok. Mor ışık sadece burada açılıyor. Şu var. Onunla alakalı neyimiz var? Bu kapının ana üstündeki sembol değil mi? Bir tane kare, bir üstte, bir de alt çaprazında şey var. Çizgi var. Nokta var. Ha, şu. Anladım olayı. Anlamamışım.
İçerilere bir bakalım, başka bir şey. Ha işte işaretimiz bu. Kapının şifresi de bu olacak da. Bunu nasıl yapacağız? L gibi olan alta. Evet, işaret bu. Notu bir okuyalım. Eyvallah, hoş geldin. Arles ismini onurlandırmaya hayal ediyordu falan filan. Ayinle alakalı notlar. Şu tarikattan bir kurtulalım ya. Ama bak yine kutsal mekanın içine gir. Bak yine kafamız dönmeye başladı bizim. Nereye kayboldu bu ya?
You bring nothing but death with you, Mister Clay.
Hadi bakayım. Kan banyosu. Acilen çıkmamız lazım buradan, yoksa öleceğiz.
The filth will not forget their place.
Kirliler geldikleri konumu hatırlayacak da biz yürüyemiyoruz. Hadi bakayım. Aha. Yok yok, devam R P. Hatta kendi sunucumuzu açtık. Şimdi akşam hatta etkinlik var.
Stand up, Lincoln.
Ayağa kalk bakalım. Akşam eee, sunucuda bir etkinlik var. Şimdi etkinliğin ayarlanması yapılacak. Onu bekliyorum. Bir iki bölüm mafya atalım dedim o esnada. Bu abla kim? Bizi niye kaldırdı?
Our family remains whole. Stand
Oğlum gözlerimiz gözlerimiz bizim bir şeyler oldu bize.
Flush us down. All one. We
Aynen ilk kurtardığımız kız olabilir o. Bu da çok ani atladık. Bak ben bunlar kalabalık olacağını düşünmüyordum. Aynen şu anda mafya sonrasında devam edeceğim zaten yayına. G T A'ya geçiş yaparız bir. Bakayım üç, altı, yedi, sekiz kişi, dokuz kişi var. Biz bunları patlatırız burada. Lan yaktılar bizi. Nerede kaldı? Burada bir adam var. Sen de yan abicim. Ah, bir de sen kaldın ha. Çık bakalım dışarı. Sen de yat yere. Hadi hadi korkmanın. Oğlum kimsiniz lan siz?
Should have ran when you had.
Ha, yukarıda. Bana kim ateş ediyor? Keşke bir görsem. Oğlum bunların gözleri falan da baya fena olmuş ha. Dur şimdi. Sakince şu cephaneleri bir toplayalım.
Protect us always. What you waiting for? Smoke him!
Neredesin sen? Dibimden seslerini duyuyorum.
Getting my ass out of this shit. I'm empty.
Hmm, sen gel bakayım yat yere. Ölmedim ya. Nasıl bir tarikat abicim? Kafalarına sıkıyoruz ölmüyor.
Mongrels do not prevail.
Mafya fena oyun ya. Bir de burası şey gizemli tarikat bölümü üç bölümdür. Burada can çekişiyorum valla. Alttan ayağımı tutan mı dersin, yukarıdan böyle kafama saldıran mı dersin? Bir de ölmüyorlar.
Hey,
Ama bak gözlere bak, hareketlere bak. Bonnie'yi ele geçirelim de Bonnie'ye nereden gidiyoruz? Mermimiz de az kaldı ama hadi bakalım. Buradan çıkamıyoruz. Hah, buradan merdiven var.
Şuradan da şu merdiven. Amacımız orayı patlatmak herhalde.
Come get me, Mister Clay.
Geliyorum, merak etme, içinden geçeceğim.
Give me some blood.
Oğlum, Gollum gibi üstüme atlıyorlar.
You can't stop the Ensanglante. Why are you here?
Elinde su borusuyla gelmiş bize.
The prophecy will be fulfilled.
Aşağıda çelik gerek falan vardı ama orayı da almadık. Aa, burada. Bununla yüzleşeceğiz şimdi.
You have no power over us.
Yeter yeter, merak etme, hepinize gücüm yeter. Benim kafama sıktılar oğlum, ben hala yaşıyorum, siz neyden bahsediyorsunuz?
Come get me, Mister Clay.
Hadi bakayım.
You can't stop the
Yat bakayım yere. Ona yaptıklarınızdan sonra. Şimdi düzelttim abi onu. Yani şimdi düzelmiş olması lazım.
Before I go, got another call from your Aunt Lily. Says she's coming back in on a bus. She'd appreciate her nephew picking her up.
Be good to see you again. Thanks for letting me know, Father.
Pederin işini de hallettik. Hikaye görevi açıldı yeni bir tane daha. Oh be, sonunda bitirdik vallahi şu tarikatın görevini.
In the hollow. If there's a unit in the area, maybe stop over and see what's going on.
Biz nereye gidiyoruz şimdi, işaretledi de. Hala bu tarikatın görevi mi? Semi'nin restorasyonu. Hadi bakalım gidelim. G T A'dan sonra bunun araba sürüşü beni böyle bir şaşırtıyor bazen.
All units, pursuit is called off.
Dönüşlerim falan kazalı olabiliyor.
Abandon search and return to patrols.
Yapacak bir şey yok.
Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols.
İdare edeceksiniz. Böyle bunun gibi. Lili halayı karşılayacağız. Hadi bakalım.
Thank you, God.
<laughs> You good, Aunt Lil?
Better. Seeing you again. But I'm about ready to get off my feet. Where's your car?
Burada halacım, ayıp ediyorsun. Gel.
Take me to Sammy's.
You sure?
I'm sure. Father James told me about your friend, Ann.
Anna.
Did you not see that?
Dönmüyor. Ben kendi arabamı alayım.
Yeah. Anyway, Anna.
Bunlar modifiyesiz ya bir de.
She, uh, passed away. Where'd you end up going?
Mm. Patch of land where Sammy and me grew up.
Y'all lived on a farm. Sharecroppers, right?
Till our daddy got hurt, couldn't work no more. Sammy bought the land a few years back. Lincoln, never underestimate the value of a black man owning what's his.
Kalan zaman iki dakika. Nereye yetişiyoruz ki biz? Yok, geldik zaten. Şura köşe başı bizim dükkan da.
Father James asked me to stay away after he told me you were going after the men who did it.
Did you not see that?
Aa işte bura benim kafama sıktıkları yer.
Where was I? He told me you were going after the men who did it. Going at Marcano.
Working on it.
Atla bakalım hala.
Let's see the damage then.
<sighs> Didn't leave much to work with. But the structure's more or less intact.
Aa, burayı tekrardan hareketlendireceğiz.
Gonna have to gut the interior.
Ondan sonra buranın sahibi olacağız.
You want to reopen Sammy's?
Aa, güzel.
I want you to do it. I'll just help you get the place back into shape. Maybe some improvements here and there, too.
What do I know about running a bar, Aunt Lil?
Güzel güzel, sevdim bu işi.
It's important enough for you to figure it out. People in the holler need to see black folks owning their own, just like Sammy did. Look, if you want, just get me the cash I need to start repairs. It's in rough shape, but I've handled worse. Should have seen Perla's in the early days.
Onarımı başlatacağız. Nasıl başlatacağız?
Just let me know when you want to kick off the renovations round here.
Tamir et. Hmm, para lazım. Bütün paramızla silah aldığımız için şu anda bunu yapamıyoruz. Vallahi şimdi yirmi bin lazım da bizde o kadar para yok. Ben komple silah aldım, mermi aldım, şu şeylerle uğraşacağım diye. Bir de araba modifiye ettirdim durduk yere.
How about sending some new wheels to Del Rey Hollow?
Ne bileyim, para lazım olmuyordu.
Just gonna take us to work, and I'll get her out to you.
Nerede bizim araba? Hı, geliyor. Atla bakayım aslanım.
Set of Hot Wheels, just like you ordered.
That's a big help.
Sağ ol canım. Ölüler geri gelemeze doğru git. Donovan'la buluşalım. Yeni görevimizi alalım. Ondan sonra olaylara bakarız. Ödül avcısı arabamız da mükemmel tabii bu arada. Ya cidden ben kötü sürmüyorum yani. Millet araba sürmeyi bilmiyor.
Trying to give me a car?
Bir iki görev daha halledip parayı toparlarız ya. Para kazanmak burada kolay. Hatta gidip haraçlarımızı toplasak bile e, kazanırız da o sıkıcı bir olay olduğu için.
Ona çok girmek istemiyorum. Böyle daha aksiyon dolu görevle halledebileceğimiz şeyleri istiyorum. Araba da dönmüyor ya. Donovan da hep bir durakta, hep bir şeyde bekliyor bizi. Adam tabii C I A'ci yani, olsun o kadar. Evet, yeni görevimiz de açıldığına göre şurada bir soluklanalım. Evet sevgili YouTube, sizinle beraber bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Teğmen Enzo Conti. Bu da şimdi yeni sıradaki görevimizdeki adamlardan biri muhtemelen. Bu esnada beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.